Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çelik köklendirmenin en kolay ve en etkileyici yollarından birini paylaşacağım. Bu kaviçok çiçeğinin dalıdır arkadaşlar. Bu şekilde yapraksız kuru bir dalıydı. Bunu komşum çöpe atıyordu. Ben aldım. Kendi yöntemlerimle suda köklendirdim. Gördüğünüz gibi çok da güzel sağlıklı kökleri var. Aktifleşen kökleri var. Kuru bir dal, yapraksız bir dalıydı. Sadece uç kısmı köklerini saldıktan sonra yeşermeye başladı. Yeni yaprak çıkarmaya başlıyorlar. Bu şekilde kısa sürede sağlıklı bir şekilde yapraksız dalın köklendirmenin bugün bu videomuzda sırlarını paylaşacağım. Bunu da göstereyim. Mum çiçeğinin dalıdır. Bu da on beş gün oldu bu şekilde köklendiler. Bunu da suda köklendirdim. Çok da güzel sağlıklı kökleri var. Kafasız ortasından kesilmiş olan bir mum çiçeğinin dalı da arkadaşlar. Geçen videolarımda da paylaşmıştım. Cam güzellerini ben on gün içerisinde köklendirmiştim. Bakın şimdi ne kadar güzel tuttuğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Tomurcukları da gelmeye başladı. Sağlıklı bir şekilde toprağa tutundular. Çok da güzel gelişim gösteriyorlar. Diğerlerini de göstereyim. Bakın bu şekilde çok güzel, sağlıklı. Bu da yaprağı güzeli. Yaprağı güzeli kolay tutan bir çiçekti. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama yine sizlere tüm püf noktaları paylaşacağım. Dikenler tacı ile ilgili birçok yorumlar alıyorum. Dikenler tacını nasıl köklendirebiliriz diyorlar birçok takipçilerim. Bakın arkadaşlar, çeliğimin uzunluğuna yedi santim ölçüsünde çelik tuttum. Bunu da suda köklendirdim. Suda on beş yirmi gün arasında köklendi. Çok güzel, sağlıklı bir şekilde köklerini saldı. Daha sonra toprakla birbirine buluşturdum. Bir sürü yaprakları var, gördüğünüz gibi sağlıklı. Bir tane tomurcuk geliyor arkadaşlar. Bir kere açtı, soldu. Şimdi ikinci tomurcuğunu açmaya başladı. Bu da Benjamin ağaçları arkadaşlar. Bunu da suda köklendirmiştim. Bunun köklenmesi yirmi yirmi beş gün arası çekti. Çok güzel de köklerini saldı. Daha sonra diktim. Aktif bir şekilde büyüyorlar. üç kere de kürlerini verdim. Sağlıklı bir şekilde yaprakları oluştu arkadaşlar. Evet, şimdi köklendirme yaparken en çok nelere dikkat edeceğiz? Bakın bu bardağımızın içerisinde olan suyu arkadaşlar musluktan almıyoruz. Bu suyu kaynatacağız. Soğumaya bırakacağız daha sonra. Oda sıcaklığında hale geldikten sonra tuttuğumuz çelikleri o suya koyacağız ve bol bol aydınlık bir yere koyacağız. Güneş görmeyen bol aydınlık bir yerde tutmamız gerekiyor.
Kestiğiniz dalın uçları kesilen yerini yirmi yirmi beş dakika kurutmanız gerekiyor arkadaşlar. Direkt kesip suya atmayın. Kestikten sonra bir kağıt peçetenin üzerine koyun. Açık havada on beş yirmi dakika bekletin. Daha sonra suda köklendirme yaparken suyu kaynatın, soğusun, o suya çeliklerinizi koyun. Direkt toprağa dikerken de aynı şekilde yine dallarının uçlarını kurutun arkadaşlar açık havada. Bakın bu şekilde çok güzel köklendi mum çiçeği de. Mum çiçeğini de bugün sizlerle birlikte dikimini yapacağım. Bu da çok güzel, sağlıklı bir şekilde köklendi. Mum çiçeği ilk kez üretime geçtim arkadaşlar. Hiç bakımını yapmamıştım. Ne de mum çiçeğinin bakımı ile ilgili bilgiler paylaşmıyordum. Şimdi kendi yöntemlerimle bakımını yapacağım ve sizlerle bölüşeceğim nasıl bir bakım yapıyorum. Toprağımız bol geçirgen, torflu bir toprak, kaliteli toprak olması gerekiyor. Çeliklerinizi dikerken biraz pahalı toprağa dikin arkadaşlar. Toprağı marketlerden, çiçekçilerden aldığınız zaman iki yüz dereceli fırında iki üç dakika bekletin arkadaşlar. Toprağı iyice ısıtın. Daha sonra soğuduktan sonra çeliklerinizi dikin. Biz bilmiyoruz, belki toprakta mikrop var. Dal siyahlaşma hastalıkların hepsi bu mikroplardan oluyor, bakteriyalardan oluyor arkadaşlar. Çiçeklerinizin çeliklerini tutarken de uç kısımlarını kurutun, güzelce kurutun ki tutsun diktiğiniz çelikleriniz. Bu şekilde dikimini yapıyoruz. Bu kurumuş olan dalın yeniden canlanmasını sağlayacağız. Köklerine zarar vermeden dikimini yapmamız gerekiyor. Çok da bastırmayacağız arkadaşlar. Toprağın içerisine bir çay kaşığı ezilmiş mangal kömürü dökmüşüm. Bunu da söyleyelim. Mangal kömürü çok fayda sağlıyor bitkilerimizin köklerine. Yeni kök salan çiçeklerimizin köklerine mangal kömürü çok güzel fayda sağlıyor arkadaşlar. Her çiçeklerinizi dikerken kömür, odun kömürü, mangal kömürü koymayı unutmayın. Bu da yine aynı şekilde torflu toprak, geçirgen bir toprak. Bunu da mum çiçeğimizi dikeceğim. Diğer çiçeklerim de gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel geliştiler, sağlıklı büyüdüler. Hepsi aktif bir şekilde köklerini salmış durumda. Ee, hala kürlerini vermedim. İlk kürünü vermedim cam güzellerine. Onu da verirken sizlerle birlikte paylaşarak vereceğim arkadaşlar. İlk kürü hangi kür olması gerektiğini sizlerle bölüşeceğim.
Bu şekilde dikimi yapıyoruz. Eğer toprak çok suludursa can suyu vermiyoruz. Eğer toprak az nemlidirse bu şekilde nemli olduğu zaman arkadaşlar can suyu, bardakta kalan suyu verebiliriz. İlk sulamasını kaynatın suyu, soğuduktan sonra o suyla sulayın arkadaşlar. Çiçeklerinizin köklerine hastalıklar gitmemesi için klorlu suyla sulamayın. Suyu dinlendirin güzelce, daha sonra bütün çiçeklerinizi o şekilde sulamasını yapın. Sardunyaların çeliklerini köklendirdiğiniz zaman suda köklendirirken veya direkt toprağa dikerken hemen sulamayın. Toprak az nemlidirse ertesi günü sulamasını yapın. Sardunyaların da en çok dikkat edeceğiniz yerlerden biri de yaprak diplerinde küçük yaprakçık diyen bir şeyler var arkadaşlar. Onların hepsini güzelce temizlemeniz gerekiyor. Dalını güzelce temizlemeniz gerekiyor. Eğer temizlemeseniz dal siyahlaşma hastalığına bulaşacak. Benjamin ağaçlarımızın da bu şekilde ağaç dallı olan bitkilerimizin köklenmesi de yirmi yirmi beş gün ara çekiyor arkadaşlar. Suda köklendirirken çok kolay köklenen bir yöntemdi. yüzde doksan beş oranında tuttuğumuz çelikler kökleniyor arkadaşlar. Bu şekilde köklendirme yaparken en çok suyuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Direkt musluktan su alıp çeliklerinizi o suya bırakmayın. Çeliklerinizin boyunu beş veya yedi santim ölçüsünde tutun. Ne kadar kısa çelikler tutacaksınız o kadar kısa sürede köklerini salmış olacak arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.